Dostlar selam. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün benim emektarla beraberim. Yani böyle hava biraz değişik, bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor. Bir de yerinden çıkartmak istemedim, işte üstünü açacağım bilmem ne falan. Motorda hafta sonu boş olunca dedim bu sefer bir emektarla çıkalım. Bayağıdır binmemiştim üstüne. Bu videoyu bunun üstüne çekeyim dedim. Şimdi dostlar yavaştan KIŞ AYI geldi. Yani sizin oralara yüksek ihtimal İç Anadolu ya da işte diğer taraflarda daha fazla olmuştur tabii ki de, daha önceden gelmiştir KIŞ ama bizde daha yeni yeni geliyor yani. O yüzden şöyle bir video çekme gereksinimi duydum. Yani aslında iki başlık altında olacaktı bu ama iki başlık altında olunca çok uzun olacağını düşündüm. O yüzden ayrı ayrı video olarak yapacağım. Bir tanesi işte kışın motosiklet kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Bir tanesi bu. Diğeri ise eğer kışın motosiklet kullanmayacaksak, motoru yatıracaksak yine yatırırken de dikkat etmemiz gereken belli başlı şeyler var. Kısacası bunlardan bahsedeceğim. Şimdi dostlar, öncelikle motosiklet kışın kullanacaksak eğer birkaç tane dikkat etmemiz gereken kesinlikle hususlar var. Bunlara bir değineceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Eğer imkanınız varsa, KIŞ lastiği alabilecek durumunuz varsa KIŞ lastiğine geçin. Şimdi neden diye soracak olursanız, şimdi bu lastiğin ısınması lazım yere tutuşun güzel olabilmesi için. Kışın da havalar soğuyor, işte tabi lastiğin temas ettiği yerde asfalt da soğuyor ya da işte don tutuyor, bir şeyler oluyor, ıslak oluyor vesaire, çamur oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Bunların hepsi tutuşa olumsuz yönde etki ediyor. Eğer KIŞ lastiği alırsak KIŞ lastiği normal işte yaz lastiğine göre ya da diğer lastiklere göre daha erken ısınacağından dolayı bu sefer tutuş kaybı daha aza inecektir. Bu da bizim güvenli bir şekilde kullanmamız için gerekli etmenlerden bir tanesidir. Ama durumunuz yoksa da o zaman lastik ısınana kadar düzgün kullanmamız gerekiyor. Yani böyle tapata gaz gitmezsin. Onun haricinde frenlemelerine dikkat edersin. Frenleme yaparken böyle direkt yani kazıklamasına diyeceğim artık. Kazıklamasına fren yapmazsın da böyle hafiften dokuna dokuna yedire yedire fren yapman gerekiyor. Aksi takdirde bir de ABS yoksa zaten motordaki, bunda da yok. Hemen arka tekeri ya kilitlersin. Hadi arka tekerin kilitlenmesi sıkıntı değil. Freni bıraktığın zaman düzelir ama ön freni kilitlersen işte orada işler biraz çirkinleşebilir. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Onun haricinde sabah ve akşam özellikle işte günün en soğuk olduğu zamanlar, işte böyle asfaltın işte güneş görmeyen yerleri, işte su biriken yerleri, o sular çok soğuk yerlerde donabiliyor ve don olduğu zaman da arkadaşlar bayağı bir kayganlaşıyor orası. Bildiğin böyle sabun sürülmüş gibi oluyor. O tür yerlerden de geçersek motor altımızdan fırlayıp gidecektir.
Buna da dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Sabahın o erken saatlerinde, işte akşamın o karanlık saatlerinde o tür yerlere girmemeye çalışırım. Bunun haricinde şu anda buradaki asfalta tabii şu anda gösteremiyorum bunu ama birazdan <laughs> örneğe gelirse gösteririm. Şimdi asfaltta arkadaşlar renk değişikliği olan yerlere böyle onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Neden diyecek olursanız rengin değiştiği yerlerde arkadaşlar işte mazot dökülmüş olabilir, yağ dökülmüş olabilir, benzin dökülmüş olabilir, herhangi bir şey olabilir, fark etmez. Bu bizim yine tekerin tutuşunu etkileyeceğinden dolayı yani yapışabilirsiniz. İnternette falan açıp bakabilirsiniz işte düşme kazalarına falan, düşme videolarına. Çokça bolca görebilirsiniz. Adam mesela asfaltta gidiyor, bir renk değişikliği gerçekleşiyor yerde ama bunu görmezden geliyor ya da umursamıyor. 1-2 saniye sonra da maalesef ki motosiklet altından kayıp gidiyor. O yüzden renk değişiklikleri olduğu yerde mümkünse dik pozisyonda geçmeye çalışalım ve geçerken işte ani frenlemelerden ya da işte ani gaz tepkimelerinden uzak durmamız gerekiyor. Bunların hepsi etki edecektir. Bir de şöyle bir anımdan bahsedeyim dostlar size. Şimdi ben 2015'te ilk başta R25'e aldığım sıra tabii onda ABS yok. Tekerlerde IRC olarak geliyor. Şimdi IRC lastikler tamam, yazın sıkıntı yok. Yazın yani hava sıcak olduğu için eğer yerde herhangi toz moz falan yağ bağ şu bu bir şey yoksa o zaman IRC'ler de aslında tutuyor yani, tutmuyor değil. Ama şimdi kışın bu IRC'ler gerçekten inanılmaz derecede zor ısınıyor. Mesela bilenler bilir, işte ben Antalya'ya giderken kışın işte 15 tatilde falan Kıbrıs'tan üniversiteden geldiğimde buraya işte Antalya'dan arkadaşlarının yanına gidiyordum motorla. Şimdi Kaş'tan Demre 45 kilometre arkadaşlar ve yollar böyle virajlı ama çok da şey değil yani, kalkan kaş arası gibi değil. Öyle çok sert virajlar yok Demre'ye giderken. 45 kilometrelik bir yol var ve bu 45 kilometre boyunca benim lastiğim maalesef ki ısınmıyordu. Yani Demre'ye vardıktan sonra anca ısınıyordu. Şimdi bunu da şöyle fark ettim. İlk etaplar tabii IRC lastik nedir ne değildir falan o kadar çok bilgimiz yok. 2015 senesinden bahsediyorum ben. 2015'te işte atladım motora, gidiyorum abi Demre'ye doğru. Şimdi R25'te de biliyorsunuz ki bu motor freni bayağı bir sağlam düzeyde. Yani gazı kapattığın zaman hemen şöyle bir ön tarafa yükleniyorsun, yığılıyorsun. Şimdi gidiyorum buradan işte çıktım abi avluda. Yerler böyle hafiften ıslanmaya başladı. Oralar tabii yükseklerden, yayla taraflarından geçtiğimden dolayı asfalt biraz daha böyle soğuk bu taraflara nazaran. 80-85 civarı gidiyordum. Gazı bir kapattım. Arka teker böyle bir göt atmaya falan başladı. Böyle bir tutuş kaybetti. Ondan sonra ha dedim ki bu motor freni işte gazı birden kapattığım zaman lastik de ısınmadığından dolayı tabii bir de IRC sert hamurlu lastik, arka teker tutunmuyor. Ondan sonra ben ta Demre'ye kadar hiçbir virajda böyle yani motoru minimum düzeyde yatırarak devam ettim ki altımdan kayıp gitmesin diye. Yani mesela bu virajı şu anda bak 30-35 civarıyla dönüyorum. Neredeyse hiç yatırmadan döndüm. Çok az bir kontra verdim. Yani böyle minimum düzey neyse o şekilde devam ediyordum. Çünkü yani Allah korusun o sıra zaten koruma takozu falan yoktu. Altımdan kayıp gitse hoş şeyler olmaz. Bir de IRC lastik. O zaman anladım ben IRC'nin gerçekten sıkıntılı olduğunu.
Ama yazın bana hiçbir sıkıntı yapmadı, onu da söyleyeyim. Yalnızım böyle yani cayır cayır yine Antalya'ya gittiğim oldu, işte Fethiye, ondan sonra işte Muğla tarafları vesaire. Kullanırken de işte virajdan viraja, sağdan sola, soldan sağa falan yaptığım oluyordu. İRC lastikti ama işte yazın her taraf kavrulduğu için çok da bir sıkıntı olmuyordu. Şimdi onun haricinde yine bu kaygan zeminde, sıkıntılı zeminde lastiğimiz ısınana kadar bu frenleme dozajına da dikkat etmemiz gerekiyor. Tamam, ABS olabilir ama ABS yoksa işte o zaman işler çirkinleşebiliyor arkadaşlar. Yine frenlememize dikkat etmemiz gerekmektedir. Şimdi bir de şundan bahsedeceğim son olarak da bu işte zeminle alakalı. Şimdi yağmur arkadaşlar ilk yağdığı zamanlar maalesef ki böyle yol sabun dökülmüş gibi olur. Çok kaygan olur. İşte yerdeki tozlu, topraklı, çamurdu, kirdi, pasta falan bu yağmur suyuyla ilk birleştiği zaman bayağı bir kaygan bir zemin oluşturuyor. Bu kaygan zeminde de sen ilk sürüşte maalesef ki çok sıkıntı yaratabiliyor sana. Yani lastiğin ne kadar iyi olursa olsun kışın abi ona dikkat edeceksin. İlk yağmur yağdığında sınırlarını bilmen gerekiyor. Mesela işte bunda Michelin City Grip lastikleri var. X-Max'ta da yine aynı şekilde. Her ikisini de kışın da kullandım ben. Yağmurda da kullandım. Yağmur ilk yağmaya başladığı zaman işte bu hızlarda 30-40-50 civarlarında işte viraja yaklaşırken işte normalde çok ben erken fren yapmam. Geç frenlerim, o şekilde girerim viraja. Ve çok daha erkenden hızımı ayarlıyordum. Ani frenlemelerden, ani tepkimelerden, işte ani gaz açma kapatma falan bunlardan kaçınarak gidiyordum. Ona rağmen böyle 40-50 ile giderken bile hafiften böyle sapıttığı, böyle kaydırdığı falan oluyordu. Özellikle arka tekerin. Yani arka tekerin kayması sıkıntı değil de ön tekerin kayması sıkıntı biliyorsunuz. Ama tamamen yol ıslandıktan sonra o zaman abi sıkıntı yok. Mesela X-Max'da işte geçen sene kışın birkaç işim için Antalya'ya gitmiştim. Buradan Antalya'dan Kaş'tan çıkarken yağmur yağmaya bir başladı abi Antalya'ya kadar. Orada işlerimi hallettim. O sıra tabii işlerimi hallederken yağmur dinmişti. Tekrardan yola çıktım. Kaş'a doğru gelirken tekrardan yağmur başlamıştı. Şimdi bu süre zarfında ilk etapta tabii işte yer tamamen ıslanana kadar yine dediğim gibi böyle normal seyrinde devam ettim. Islandıktan sonra yani 130-140 km hızlara kadar çıktım. 110-120 km hızlarla da viraja girip çıktım oldu. Önemli olan lastik ısınana kadar, ondan sonra yol ilk yağmur yağdığında temizlenene kadar beklemektir. Ondan sonra çok bir sıkıntı olmaz. Ha, şunu da demiyorum. Yani yol ısındık, işte yol temizlendikten sonra, işte lastik de ısındıktan sonra bütün sınırlarını zorla yaldır yaldır gir demiyorum. Onu artık sen motorun sana sunduğu hissiyata göre farklı farklı göstereceksin. Neden derseniz herkes aynı lastiği kullanmıyor ya da aynı yıpranmışlık oranında değil. Şimdi atıyorum herkes işte iki tane Michelin City Grip mesela bunda da var. Benim X-Max'ta da vardı. Ama X-Max'taki o lastik daha yeni olduğu için daha az sıkıntısız kullanıyordum ama bunda ona göre biraz da böyle sağa sola atabiliyordu götünü başını. O yüzden farklılıklar olabilir. O artık sizin lastiğinizin hamuruna, işte kilometresine, şuna buna göre değişiklik gösterecektir. Onu artık sizin kendiniz belirlemeniz lazım ki şunu da tavsiye ederim. Yani şimdi İlk trafik esnasında bu tür olayları tecrübe etmek gerçekten sıkıntı yol açabilir. Yani bu tür şeylerde işte motorun kaymasında, etmesinde ya da işte virajı kaçırdık diyelim vesaire, bu tür şeylerde bizim arkadaşlar soğukkanlı davranmamız lazım. Eğer soğukkanlı davranmazsak bu bize sıkıntıya mal olabilir. O yüzden mesela bu eğitim verilirken falan şey yapıyorlar. Geçen bir tane videoda görmüştüm. İşte videoyu bilmiyorum, bulabilirsem buraya koyabilirim belki. Anlatayım ben size, belki telif de yiyebilirim, o yüzden koymayabilirim. Şimdi şu şekilde adamlar işte direksiyon eğitimi veriliyor. Araba için konuşuyorum ben. Direksiyon eğitim veriliyor. Arabada ıslak zeminde nasıl tepki verecek? Islak zemine girdiğin zaman ya da atıyorum araba yanladığında ben bunu nasıl, hani ben buna nasıl tepki vermem gerekiyor, nasıl karşılık vermem gerekiyor vesaire, bunun eğitimini veriyorlardı. Adamlar böyle geniş bir alan yapmışlar. Islıyorlar sürekli, işte arabalar geliyor. Araba ilk başta yavaş geliyor. Daha sonra hızlanıyor. Hızlanırken tabii araba göt atıyor, baş atıyor vesaire. O esnada arabayı toparlamaya çalışıyor. Güvenli bir ortamda sana bunu tecrübe ettiriyorlar. Eğer sen bunu güvenli bir ortamda tecrübe etmeden yolda, trafikte ansızın gerçekleştiğinde orada tecrübe ettiğinde yani sıkıntılara yol açabilir. Yani eğer soğukkanlılığını koruyamazsan, kontrolünü kaybedersen ve belli bir tecrüben yoksa o zaman yani motor altından kayıp gidebilir. O yüzden böyle atıyorum işte çalışabileceğin bir ortamda işte ıslak zemin böyle hafiften olmadı, sen ıslatırsın, gelirsin abi yavaş gelirken bir arka frene yüklenirsin, bir ön frene yüklenirsin, kademeli kademeli. Yani artık tutuş nerede bırakıyor, nasıl bırakıyor, nasıl oluyor, bunları tecrübe edersen trafikte de ona göre kendini şekillendirirsin, kendini ayarlarsın. Çünkü mesela özellikle ABS'siz motorlarda falan çok görüyorum. Önüne işte adam mesela virajda yaldır yaldır gidiyor, güzel de kullanıyor. Önüne aniden bir şey çıkıyor, ön frene laps diye bir asılıyor. Ondan sonra ön tekeri kilitliyor. Kilitleyince de altından motor gidiyor. Abi bu yanlış. Yani bunu düzeltmek için tabii ki önce frenleme tekniğini öğrenmeniz lazım. Onun zaten birçok videosu var ama şöyle ben size tarif edeyim. Abi bu limon sıkarken hepimiz limon sıkmışızdır ya da portakal sıkmışızdır ya da sıkan birisini görmüşüzdür. Oradaki gibi böyle ezerek sıkman gerekiyor frende. Eğer sen buna ezerek sıkma tekniğine alışırsan ABS olsun ABS olmasın fark etmez. Her ikisinde de güzel frenleme yaparsın. Ki benim işte ilk ABS'li motorum X-Max'tı. X-Max'tan sonra R25'e geçtim. Bu zamana kadar ABS'siz motor kullandım ben. Hani küçüklüğümden beri ABS'siz olarak alıştığımdan dolayı tabii bir de böyle küçükken biraz böyle deli dehşet böyle kanı kaynıyor falan deniyorsun yani, acaba arka teker nasıl yanlar, ön teker nasıl yanlar falan filan. Bunları deneye deneye küçük yaşta tecrübe edince sen diyorsun ya benim sınırım bu, işte buradan sonrasına dikkat etmem gerekiyor falan diye şey yapabiliyorsun. Mesela bizim işte R25'te ABS var. Keşke arkada ABS olmasaydı ya da olmasaydı demeyeyim de kapatabilme özelliği olsaydı çok güzel olurdu. Çünkü işte alıştıktan sonra artık motora mesela giderken işte kalkan kaş arasında falan bazı virajlara falan böyle yanlayarak girmek istiyorum ama ABS devreye girdiğinden dolayı maalesef ki yanlayamıyorum. Yani olmuyor o. Ama bunda mesela bunu kullanmaya başladığım zaman severim ben böyle yanlamasını falan, böyle arka freni birden bir sıkarım böyle kazıklamasını, artık öyle söyleyeyim. Ani bir fren yaparım, arka tekeri kilitlerim.
Böyle yan yan viraja girerim çıkarım ya da işte döneceğim zaman biraz böyle arka tekeri kilitleyerek yan yan dönerim. Yani gerçekten hoşuma gidiyor ama R25'te bunu yapamıyorum. İptal de edemiyoruz herhalde, öyle bir şey duymuştum. O yüzden bunları arkadaşlar tecrübe ederek, yani güvenli bir ortamda tecrübe ederek biz öğrenirsek trafikte ya da aniden karşılaştığımızda daha az sıkıntı yaşarız. Ben de size tavsiyedir. Yani illa böyle şey demiyorum, sulu ortamda demiyorum yani hafiften işte kaygan bir zeminde sen kendi sınırlarını ölçebilirsin, sınırlarını öğrenebilirsin. Ona göre hareket etmeni tavsiye ederim. Tecrübe tecrübedir sonuçta. Onun haricinde arkadaşlar değinmem gereken bir kısım daha var. Şimdi lastik basınçları gerçekten bu yerde önemli. Yani sadece kışın değil, yazın da önemli. Şimdi bazıları şu kafada olabiliyor. Ya işte lastiğin havasını az basarsam yere daha fazla yüzeyi temas eder. Daha fazla yüzeyi temas ettiği için de daha fazla işte sürtünme oluşur ve bu sayede işte daha iyi durur, işte kaymaz falan filan tarzında düşünceye sahip olanlar olabilir. Yani düşündüğün zaman tamam, belki bir nebze mantıklı gelebilir ama o işin kuralı öyle değil. Fotoğrafını yani bulabilirsem buraya bir yere koyarım arkadaşlar. Şimdi lastiğin havasını tam bastığımız zaman şöyle işte motosiklet lastiklerinde genelde hafiften böyle V şeklinde oluyor. O V şeklindeki şu tabanın yani en fazla temas ettiği şekli o lastik basınçlarını işte önerilen seviyede olduğu zaman en fazla temas orada gerçekleşiyor. Eğer sen lastiği haddinden fazla basarsan bu sefer sadece orta kısım değiyor. Yanaklar maalesef ki yere yani değmesi ya da dokunması azalıyor. Onun devamında şuna baktığımız zaman lastiğin havasını az bastığımızda ise bu sefer yanaklar yere çokça temas ederken lastiğin orta kısmı temasını yitiriyor. O yüzden hani şu şeyde düşünmeyin, işte lastiğin havasını az basayım, ondan sonra daha fazla yere tutunur, daha iyi tutuş sağlarım tarzında düşünebilirsiniz. Öyle bir şey yapmayın. Fabrika verileri neyse onu lastiğinize uygulayın arkadaşlar. PSI cinsinden basın. Aksi takdirde yani sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Sonuçta hani bu adamlar bunları üretirken ya da oraya sana işte PSI değeri yazarken boşu boşuna yazmıyor. Adam bunu o kadar denemiş, etmiş, ölçmüş, buna göre hareket etmiş ve bunu sana uygun görmüş. Senin buna göre hareket etmen gerekiyor. Ekstradan tabii yakıt tasarrufu olarak da geri dönüyor bu. Ya da işte yakıt sarfiyatı, eğer sen lastiğin havasını az basarsan bu sefer senin gidişin ister istemez normal basınçlardan daha sıkıntılı olacağından dolayı o zaman da senin işte bu yakıt sarfiyatına etki edecektir. Motosiklet daha fazla benzin yakacaktır. O yüzden fabrika verileri ne diyorsa onu önerin. Şimdi bazıları şunu diyor ya, işte atıyorum işte benim R25'te 29'a 36. Ya bir de işte arkayı bir 34 dene bakalım nasıl olacak falan tarzında düşünceye kapılıyorlar, söylüyorlar. Ya abi şimdi İşin şeyini bildiğimden dolayı öyle maalesef ki olmuyor. Keşke olsa. Düşündüğün zaman tamam belki mantıklı gelebilir ama öyle olmuyor işte. O yüzden fabrika verileri ne diyorsa onu yapmanız en doğrusu, en güzeli olacaktır dostlar. Evet dostlar, bu videoluk bu kadar olsun. Size bahsedeceklerim genel itibariyle bu kadar. Yani aslında bahsedilmesi gereken daha birçok şey var ama benim derleyip topladığım kısımlar bu. Eğer siz benim atladığım ya da unuttuğum ya da daha önemli gördüğünüz yerler varsa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer oradan belirtirseniz diğer arkadaşlarımız da bunlardan faydalanabilir. Bu videoluk bu kadar olsun. Canavarla size veda edelim. Sanırım bu Kymco benim emektarla ilk videom. Yani kullanması aslında çok zevkli bir makine ama tek sıkıntısı selesi maalesef ki epey bir sert. Yani 30 kilometre falan gidince Toto'yu falan perişan ediyor. Yani R25 bundan çok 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 daha rahat. Bunu size garanti edebilirim. Ama yani şehir içinde kullanmalık güzel. Bayağı şehir içinde memnunum. 30.000 kilometre, hatta 31.000 kilometredir de benim kahrımı çekiyor. Emektarı seviyorum ya. Tek sıkıntı selenin sert olması. Onun haricinde bir dezavantajı yok. Evet dostlar, kendinize çokça iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Somehow I woke up out in Beverly. Fuck.